Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni şeklimizi çizmeye başlayacağız. Şimdi yirmi ve yirmi dokuz milimetre yarıçaplı iki tane daire var. Şeklimizin şu kısmından başlıyorum. Çizelim. yirmi milimetre yarıçaplı ve bir de yirmi dokuz milimetre yarıçaplı iki tane daire. Tamam. Daha sonra kırk milimetre şuradaki yarım dairenin merkeziyle ve kırk beş milimetre diğerinin merkeziyle mesafesi. Çiziyorum. Şöyle kırk milimetre ve bir de kırk beş milimetre çizdim. Daha sonra daha sonra şimdi ee, görüyorsunuz şu dairenin çapı on üçmüş. Yarısı ne olur? Yarı çapı altı buçuk. Hemen altı buçuk milimetre yarıçaplı iki tane daire çiziyorum. Evet. Daha sonra arkadaşlar görüyorsunuz buradakinin çapı, bu yarım dairenin alttakinin çapı yirmi beş milimetreymiş. Yarı çapı o zaman on iki buçuk olan bir tane ne çiziyorum? Daire çizdim. Aslında bunu çizmeyelim bir saniye. Öncelikle şu ortadaki çizgiyi offsetleyip şunu oluşturalım. O zaman offset diyorum. Şöyle ne yapıyorum? altı buçuktu. Şöyle iki tarafa da offsetledim. Daha sonra trim diyorum. Tır. Evet, şunu oluşturdum. Şimdi tekrar bakıyorum. Bakın şurası neydi? Şu şuradaki yarım dairenin çapı yirmi beşti arkadaşlar. O zaman yarı çapı yarı çapı on iki buçuk olan bir tane daire çizdim. Aynı şekilde ne yapıyorum? Şunu da e, offsetliyorum. Offset dedim. Ne kadar? on iki buçuk milimetre. Offsetledim arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Şu bölgeyi radüs diyeceğim. yirmi e, milimetre. Neyle yapıyorum bunu da? Fillet'la yapıyorum. Seçtim ikisini. Ha, bir saniye şöyle.
Tekrar yapalım. Şu şekilde fillet R enter dedim. yirmi yarıçapı. Evet, şu şekilde. Evet. Yarıçapı yirmi olan radüsler yaptım. Hmm. Trimliyorum arkadaşlar. Trimledik bu bölgeyi de. Sonrasında bakıyorum şimdi. Evet. yirmi milimetre radüs dedim. Tamam, her iki tarafında e, filletle yaptım bunu, değil mi? Peki şimdi şurayı yapmaya başlayalım. Şu kısma geldik. on beş derece ve kırk beş derece e, eğimli iki tane çizgi çizmem lazım. Merkez, şöyle bir tane merkez çizgisinden şöyle bir daha bakalım. on beş derece eğimli, yani artı x ekseninden aşağısında on beş derece eğimli. Bir tane çizgi, bir tane de ne yapmam lazım? kırk beş derecelik. Tamam mı arkadaşlar? Çizelim şimdi. Ee, Tab tuşuna basıyorum. Eksi on beş dedim x ekseninin altında olduğu için. Çizdim mi arkadaşlar? Evet. Bir tane daha çizeceğim. L enter. Bu sefer kırk beş derece eğimli ama on beşi de şurada on beşte dahil olduğu için ne yapacağım? Tab tuşuna bastım. Eksi kaç dedim? altmış. kırk beş eksi kırk beş artı on beş, altmış derece. Enter dedim. Evet, şöyle. Şurası on beş derece. Şu kısmı da kırk beş derece. Hatta şöyle hemen gösterelim. on beş derece. Oh, bir saniye. kırk beş derece. Peki devam edelim. Şuradan. Gördüğünüz gibi yarı çapı elli milimetre olan bir tane daire çizeyim. Şuradan. Evet. Bunu da yaptım. Sonrasında bakın şu kesişen noktalara, hatta gerisini silebilirim. Şöyle T R Enter dedim. Şu şurayı, şu kısmı ne yaptım? Kaldırdım. Evet. Şu e, kesişen noktalara ne yapacağım şimdi? Merkez olmak üzere. Şurada vermemiş ama şu küçüğün yarıçapı beş. E, şurası da büyüğünde on. Tamam.
Aynı şekilde beş milimetre. Peki offset yapacağım. Şöyle beşlik offsetleyeceğim. Evet. Ne yapıyorum şimdi? Trim dedim. Seçtim. Enter. Ne yaptım? Şuraları trimledim arkadaşlar. Daha sonra daha sonra arkadaşlar ne yapıyorum? Bakıyorum. Evet, büyüğünün büyük e, yarım da, büyük dairenin yarıçapı da onmuş. Hemen on milimetrelik yarıçaplı iki tane daire çizdim. Bu sefer hatta şurayı da trimleyelim. Şu kısmı da gerek yok çünkü. Heh. Tamam. Aynı şekilde ortadaki çizgiyi ne yapıyorum? Offsetliyorum. Kaç milimlik? on milimlik. on milimetre offset dedim. Ondan sonra ne yaptım? Trim dedim. Enter. Oh. Tekrar yapalım. T R Enter da diyebilirsiniz. T R Enter dedim. Seçtim. Şöyle ne yaptım? Şu iç kısımlarında oh, oh. Heh, şöyle bir daha yapalım. T R Enter. Evet. Şuraları da ne yapıyorum? Trimliyorum. Neyse, şu şekilde geriye kalanları da tamam. Trimledim. Tamam. Daha sonra tekrar bir daha şeklime bakayım. Şunu şuraya alalım. Şeklimize bakıyoruz. Tamam. Ee, alt kısmını yaptım. Şurası oldu. on milimetre ne yapmam gerekiyor? Yarı çaplı bir e, radüs yapmam gerekiyor şu ikisine. Tamam. Hemen tan tan radius dedim. Şöyle ikisini tıkladım. Ee, on milimetre olması gerekiyor. T R Enter seçtim. Bir daha. Evet, şuraları da aldım. Bu şekilde.
Tekrar bakıyorum. Evet. Bir de şu teğetleri çizmem gerekiyor. Teğet, teğet çizgileri çizmem gerekiyor. Hemen ne yapıyorum? Object Snap diyorum. Clear all. Sadece tanjantı açtım. Ondan sonra da L enter diyorum. Line çizgiyi seçtim ve getirdim. Ne yaptım? Teğet noktalarından birleştirdim. Peki. Hemen hemen bitti gibi. Ama neyi eksik? Şu alt kısmı eksik. Şu alttaki şu e, kısmı çizeceğim. Peki devam edelim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz merkezden şu küçük dairenin merkezinden ne yapıyor? Yarım dairenin merkezinden otuz beş milimetreymiş. Şuradaki e, dört dörtlük e, radüs. Tamam, otuz beş. otuz beş buradan gelip sola da bir yirmi milimetre çizeceğim. Yani y ekseni eksi şurasını, oh, şunları açmamız gerekiyor. Bir daha seçmemiz gerekiyor. Şöyle midpoint center, şunları bir daha seçiyorum. Tamam. Şöyle otuz beş milimetre eksi y ekseninde çizdim. Daha sonra da eksi x ekseninde de yirmi milimetre çizgimi çizdim ve geldim. Peki. Şuradan ne yapıyorum arkadaşlar? dört milimetre yarı çaplı bir daire çizdim. Çizelim bakalım. Yarı çapı dört olan bir daire çizdik. Sonrasında bakıyorum yirmi dört, yarı çapı yirmi dört olan iki tane radüs var burada. Şuradan hemen ne yapayım? Tan tan radius. Şurayı seçtim. Burayı seçtim ve yirmi dört milimetrelik bir teğet, ikisine de teğet daire çizdim. Aynısını ne yapıyorum? Tan tan radius, şurası ve şu bölge ve yirmi dört milimetre. Bakın gördüğünüz gibi e, hepsi birbirine şu, şu daire ile teğet, şununla da şu teğet. Hepsini teğetledim. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Hemen trimliyorum. Şu fazlalıkları atıyoruz.
Tamam. Şeklimize geri dönelim. Bakın şu kısmı da on milimetre yarı çaplı, e, neler var? Radüs var. E tamam, burayı da yapabilirim. Ne yapabilirim? Aynı şekilde tan tan radius. Şurası, şurayı tıkladım. on milimetre. Aynısını bir daha yapıyorum. Şurası da on milimetre yarıçaplı radüsleri çizdim. Ondan sonra hatta şunları da sileyim, kafanız karışmasın. Sonra trim dedim. Enter dedim. Şu kısımları kaldırdım ve şeklimi ne yapmış oldum arkadaşlar? Bitirmiş oldum. Aslında tam bitmedi. Ne yapacağım? Hemen bir de ölçülendirmelerini yapalım. Aa, hemen şuradan şimdi. Şurasıyla şu kısım kırk milimetreydi. Evet, şu iki merkez kırk beşti. Evet, şurası da otuz beş milimetreydi. Daha sonra, sonra ne yapıyorum? Hemen hmm, şuradan bakayım. Evet, yirmiye yirmi dokuz. Evet. Şuranın çapı, yarı çapı yirmi ise çapı kırk. Heh, şöyle gösterelim. Aynı şekilde buranın çapı da, e, elli sekiz, yarı çapı yirmi dokuz. Tamam. Ee, şöyle. Ee, hatta şuralarının şöyle yapalım. Bir saniye. Şurası on. Şurayı da beş verelim. Ee, şu kısmı dörttü. on. Şurası. Şurası da yirmi dört. Hatta şunu silip Ee, daha güzel yapalım. on milimetre. Evet. Sonra bakıyorum. Ee, başka neresi? Evet, kırk beş derece, on beş dereceyi yazdım. Ha, şu on üç ve yirmi beş bunları yazacağım. Bir de şurası var. yirmi. Ha, bir de on var. Bak, buralar duruyormuş. Hemen şu radüsleri de yazayım. Buranın tamam. Hatta şunu silelim. Çapı değil de e, bunların da yarı çaplarını verelim. yirmiye yirmi dokuz. Şurada görüldüğü gibi. Tamam. Evet. Şurası var. Kaç milimetreydi? Burası da yirmi. Neyse, şöyle. Hmm, başka. Başka da bir şey kalmadı herhalde. Ha, on üç ve yirmi beş. Şimdi şurası on üç. Şurası da yirmi beş milimetreydi. Gördüğünüz gibi, hatta şunları da biraz daha şöyle oh, geri alalım şöyle. Heh. Şunları da biraz daha küçültelim. Şöyle. Şu şekilde şu çizgilerimizi de ne yapalım arkadaşlar? Eksen çizgisi yapalım. Kesikli çizgi. Evet, noktalı kesikli çizgi. Eksen çizgimizdi. Evet. Şeklimiz bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki şekilde görüşürüz.